Ya Türkiye benim doğup büyüdüğüm vatanım yani. Memleketim her şeyden önce gelen benim Türkiye'mdir yani. Benim için bu anlamı ifade ediyor. Doğup büyüdüğüm yer, yani vatanım, her şeyim diyebilirim. Ben 2005'te buraya geldim. Ailemle birlikte. Yani geldiğimde 17 yaşındaydım. Şu anda 35 yaşındayım. Bayağı bir zaman oldu diyebilirim. Ama tabii memleket hasreti hiçbir zaman bitmedi. Aynen devam ediyor. Bu seçim sanki diğer seçimlerden çok farklı geliyor bana. Çünkü bu seferki mücadele biraz şöyle söyleyebilirim. Yani milletimiz adına çok önemli. Altılı masa yani kendine oy alıyorlar diyebilirim. Hani bir oyun gibi görüyorlar bence işi. Çünkü insanın gerçekten özünde memleket sevgisi varsa hani bunu gerçekten göstermeli. Şimdi onlar sadece amaç Erdoğan'dır. Hani amaç bu olmamalı. Eğer sen milletin için bir şey yapmak istiyorsan sen Erdoğan'ı yıkacağım vaadi vermeyeceksin. Sen diyeceksin ki ben ülkemi bu seviyeden bu seviyeye çıkarırım. Vaatleri bir görelim. Eğer güzel bir vaat görmüş olsak belki bizim de bir değişik bir lider deneme şansımız olurdu. Ama bakıyoruz tutarsızlıklar. En başında şu altılı masada bulunan insanların birçoğu zaten Erdoğan'ı sırtından vurmuş insanlar. Şimdi bugün o insanı sırtından vuranların memleketi hayli hayli sırtından vuruyor. Bizim vatandaşımızı hayli hayli sırtından vuruyor. Ben bu yüzden sonuna kadar açıkça söylüyorum. Benim oyum her zaman AK Parti. Çünkü ben devletimden, milletimden yanayım. Ben çıkarlarımın peşinde değilim. Ben bu yüzden sonuna kadar ömrüm yettiğince de ha, bunu başka bir parti yapsın, ben sonuna kadar onu da desteklerim. Sadece bunu Erdoğan için değil. Ben onun politikasını beğendiğim için şu anda onun peşinden gitme taraftarıyım. Bu zamana kadar ben mesela bu yaşıma kadar gördüklerimi söylüyorum. Hiçbir lider şöyle çıkıp da elini masaya vurabildi mi? Yok işte. Ya bugün ben adım attığım her yerde benim yabancı arkadaşlarım bile Erdoğan'dan bahsediyor. Ya ben Brüksel, başkent bölgesinde yaşıyorum. Belçika Brüksel'de. Benim gezdiğim her yerde şu anda herkes Erdoğan'dan bahsediyor. İyi veya kötü. Demek ki insanlara bir yer edinmiş. Daha önceki liderlerimizde biz bunu gördük mü? En basitinden bizim buraya gelme sebebimiz. Ben mesela Türkiye'de okuma şansımız oldu fakat o kadar pahalı ders kitapları falan vardı ki ya mesela biz 8 kardeştik. Bazen babamın bununla gücü yetmeyebiliyordu. Ama Erdoğan geldikten sonra ders kitapları bedava oldu. Ama bunları kimse görmüyor. Yani gayet elini masaya vura vura yerlisine yabancısına postasını koyuyor. Hiç de korkusu yok. Aman ben onun önünde bir ceketimi inikleyeyim. Ben Amerika'nın önünde şöyle bir dize çökeyim yok. Yanlış neyse sonuna kadar söylüyor. Ben seçmenlere vicdanlı sesini dinlemeyi tavsiye ediyorum. Ki nefret değil, Erdoğan düşmanlığı değil. Bizim ülkemizi kim nereye getirir düşünmesi lazım bizim seçmenimiz. Yani biz ne yeriz ne içerizden ziyade bizim ülkemiz nereye gidiyor? Bir bunu düşünmeleri lazım. Dediğim gibi ben her zaman göğsümü gere gere söylüyorum. Benim oyum Erdoğan. Her zaman da böyle olur.